Batu var. Batu geldi. Tamam lan durun artık.
Biz düzenli olarak yalan söylüyor ve yalan dinliyoruz. Yalan hayatınızın önemli bir parçası iken onu neden daha profesyonel bir seviyeye çıkarmıyorsunuz ki? Yalan söylemekten korkmayın. Unutmayın, konuşmak yalan söylemektir. Size sunacağımız yalan koçluğu hizmetiyle gelin
Oğlum ben bu adamı tanıyorum. Bu adamın sesi böyle değildi. Bozmuş, bayağı değişmiş galiba. Sesi, ses nakli o yapmış.
yalanlarınızı bir adım öteye taşıyalım. Allah'ıma yemin olsun bir sene önce hayatım kabus gibiydi. Ya dayanamıyordum ya. Dayanamıyordum artık, yeter diyordum ya. Ama profesyonel destek aldıktan sonra
Aa, nasıl siyasi olunur rehberi.
Ne diyorsun lan?
her şey iyi gitmeye başladı. Ayıptır söylemesi, geçen hafta sevgilimle çok güzel bir gece geçirdik. Hem de eve gidince karım şüphelenmedi bile. Hala gerçeklerin önemli olduğuna mı inanıyorsunuz? Birileri inandığı sürece her yalan gerçektir. Ve iyi söylenmiş bir yalan binlerce yıl bile sürebilir. Ben bir kitap yazdım. Bu kitapla bütün hedeflerinize ulaşabiliyorsunuz. Bu kitap tılsımlı bir kitap ama kişiye özel. Yani herkese bir kitap düşüyor.
Not al.
Arkadaşından alıp bakarsan tılsımı bozuluyor. Herkesin ayrı alması lazım yani. Bu kitap içinizdeki gerçek gücü açığa çıkaracak. Bu kitabı okursanız sikiniz on santim uzayacak. Doğru yalana yatırım yaparsanız siz de zengin olabilirsiniz. Gelin yalan borsamızdan sizler için en uygun yalanları seçelim.
Merhaba, ben e, elimdeki yalanları geliştirip yeni yalan yatırımları yapmak istiyorum da.
Tabii beyefendi, buyurun. Alo, Serdal abi. Abi ben gelemiyorum ya. Abi korona ya, sorma. Ben de değil abim ya şey. Bizim Levent olmuş abi. Ben de temaslıyım. O yüzden gelemeyeceğim abi. Ben ka- karantinaya, karantinaya alındım ben. Aynen abim. Aynen.
Bir gün bir palyaço varmış, bütün ağlayanları güldürürmüş. Bir gün bir adam yoğun ağlama sebebiyle bir doktora gitmiş. Doktor demiş ki o palyaço se.
Allah yardımcın olsun abim, senin de sağ olasın. Oh be. Vallahi billahi şu korona
Çok. Oğlum on numara yalan değil mi bu arada? Bu?
bizim yalan olanaklarımızı genişletti be. Bir yere mi çağırıyorlar? Tak korona abi. Düğün mü var abi, korona gelemiyorum. Vallahi Allah razı olsun şu koronadan ha.
Pardon, si- sizde bir kitap varmış da e, tılsımlı diyorlar.
Ha, gel kardeş. Ufak yalanların size pek faydası olmaz. Güçlü olmak ve büyük kazançlar elde etmek istiyorsanız büyük yalanlar söylemeli veya çok daha büyük yalanlara ortak olmalısınız. Yok artık. Bu kadarı da fazla.
Yoksa sen de mi yalan söylüyorsun?
Bu yalanlarla kurtulamam demeyin. Ortak olduğunuz yalan büyükse her şey mümkün. Valla şimdiki nesil çok şanslı. Ya eskiden sırf kadın dövdüm, taciz ettim diye ceza yiyordum ya. Böyle bir şey olabilir mi Allah aşkına ya? Ceza yemeyeceğiz diye yalan söylüyorduk, kıvırıyorduk falan ama şimdi pek yalan söylemem bile gerekmiyor. Bir şekilde kurtuluyorum. O yüzden gençler doğru yalana yatırım yapın. Bir daha asla yalan söylemek zorunda kalmayın.
İyi dedi.
Bu da benden size bir abi tavsiyesi. Şimdiye kadar insanlara söylenen tüm yalanlar açıklansa bile yine de çoğu insan gerçeklere inanmayacaktır.
Yep.
O yüzden kendinizi boşa yormayın. Yatırımınızı yalanlara yapın, siz de kazanın. sıfır dokuz yüz üç yüz beş yüz altı yüz.
Alo? Tamam tamam. Blackbird Maru. Ee, devamı mı var? End credit mi var?
Aldığım koçluk hizmeti sayesinde ben de profesyonel bir yalan yatırımcısı oldum.
Delikanlı adam rahat uyumaz, sevdiklerini rahat uyutur. w w w nokta youtube nokta com slash beş alt.
Ben Kaan. Ben geldim bir anda, dur.